Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir perşembe gününden daha. Bugün kartçı bir arkadaşımızla ufak tefek muhabbet ederken bana biraz dert yandı. Aslında ufaktan sitem etti. Hocam sen bu insanlara nasıl eğitim veriyorsun gibi bir ifade kullandı. Nasıl yani dedim. Adam kartı getiriyor. Abi bunda hiçbir şey çalışmıyor diyor. Karta bakıyoruz, kartın sigortası patlamış. Adam diyor sigortasına bakmayı, cihaza enerji geliyor mu gelmiyor mu bakmayı akıl edemiyor. Sen bunlara nasıl eğitim veriyorsun gibi bir ifade kullandı. Valla ben hemen o sırada açtım Facebook'ta kartlarla alakalı, kartların üzerindeki ölçümlerle alakalı ve birçok farklı ölçümün yapıldığı videolarımı gösterdim. Yani bak dedim, ben eğitim vermenin dışında zaten sosyal medya üzerinden de bunları anlatıyorum. Bunları yapmalarını ve ciddi manada böyle bir kıymetli dostlar kart yoğunluğu olduğunu söyledi. Yani adamlar hiçbir şekilde bakıyor, enerji yok, hemen kartı getiriyorlar. Hiç ekranda bir şey yok, hep pop kartı getiriyorlar. Bir karta bir baksınlar önce. Evet, bizim işimiz kart tamiri ama ne yapacağız? Biz her şeyden önce ölçeceğiz. Neyi ölçeceğiz? Öncelikle kartımıza 220 girişimiz var mı? Var. Ama yine de ekran yok. Sigortalarımızı kontrol edeceğiz. Bundan sonrası zaten kartçının işi. Buna kimsenin dediği bir şey yok. Ama LN yazan yerden ölçü aletini ayarla voltaj kademesine 230 volt, 220 voltu görmeye çalış. Burada görüyorsan demek ki karta enerji geliyor ve o enerji kart içerisinde bir salınım, bir dağılım yapmıyor. Bunun için ne yapacaksın? Sigortalarını bir kontrol edeceksin. Sigortan belki geçişe izin vermiyordur. Sigortalar bizim bir can simidimiz, köprümüz. Bu köprüler eğer ki açıksa araba geçebilir mi? Geçemez. Ne olacak bu sefer? Enerji geçemeyecek. Geçemediği için de biz ekranda herhangi bir şey göremeyeceğiz. Göremediğimiz zaman da hemen kart. Evet kart ama senin yapabileceğin bazı şeyler var. Önce bunları yap, sonra kartçıya götür. Kartçı arkadaşın isyanı gerçekten haklı bir isyan. Yani bize getirsinler, evet, kendi başlarına uğraşmasınlar ama bize getirmeden önce de bir baksınlar, uğraşsınlar. Evet, bizim işimiz kart tamiri ama gelmeden önce adam bir sigortasını kontrol etsin. Boş boşuna yol yapmasın. Herkes aslında piyasanın içerisindeki herkes, sektörün içindeki herkes, kartçılar olsun özellikle birbirinin iyiliğini istiyor. Ama bizim insanımız maalesef ki ekranda enerji görmediği zaman ya da farklı durumlar gördüğü zaman hemen kartı söküp götürüyor. Önce senin kontrol etmen gereken şeyler var. Ben bunları kendi eğitimlerimde zaten ezberleterek anlatıyorum. Ama Facebook'ta da ben bunları inanın eğitimlerimden daha fazla anlattığımı düşünüyorum. Ölçü aletini ezberlediğinizi düşünüyorum.
Nasıl ölçeceğinizi anlattığım belki 48 bin tane videom vardır. Şu cam sigortaları nasıl ölçeceğinizi anlattığım belki 315 bin tane videom vardır. Lütfen bunları izleyin kıymetli dostlar. Paylaşın dememdeki amaç da bu zaten. Bu videoları paylaşın ki insanlar bunları görebilsin. Yani teknisyen arkadaşlarınız bunları görebilsin. Siz biliyorsunuzdur, başkası bilmiyordur. Onlara en azından yardımcı olmuş olursunuz ve bize de gelen bu sen nasıl insan eğitiyorsun lafları biraz olsun azalır. Çünkü bu gelen kişiler bizim kursiyerlerimiz değil. Kimin kursiyerleriyse onlar önce ölçü aletini iyice bir öğretsinler ki biz bunları zaten Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da onlarca kez yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar diliyorum. Görüşmek üzere.